Hayır, niye üzülüyorum biliyor musun? Yani çok çalıştım. Gerçekten çok çalıştım. Ve başımızda bu kadar bela varken çalıştım. O hastaneyi boşlamadım. Ama şimdi olana bak yani. O zaman insan diyor ki ben niye bu kadar çalıştım? Ayrıca da şöyle bir şey varmış. Bir insan vekaleten atandıktan bir müddet sonra asaleten de ataması yapılırmış yani.
Ne alakası var canım, yok öyle bir şey, atma.
Atmıyorum gerçekten. Böyle söylediler bana da. Yani teamül diye bir şey var. Devlette de teamül var. Böyle oluyor yani. Kim bu Ümit Bey? Hiçbir şey de bilmiyorum hakkında. Yardımcı doçentmiş sadece.
Şekerim sen niye taktın bu kadar başhekimliğe? Bırak. Gideceğiz zaten, bırak.
Anlatıyorum ya, çok çalıştım diye taktım. Niye takacağım başka?
Müjgancığım 2-3 güne İstanbul'a gideceğiz zaten. Ben konuşacağım Ali Rahmet Bey'le. Gidiyoruz. Bitti.
Ya sen niye asıl taktın bu kadar gitme fikrine? Yani hemen illa hemen gitme fikrine. Gerçekten soruyorum yani. Neyimiz eksik ki bizim şu an burada?
Neyimiz tam? Neyimiz tam burada? Ne yapacağım? Burası taşra şekerim. Burası bir taşra. Ben İstanbul'u kendi şehrimi özlüyorum. Sıkıldım burada. İki sokak, iki mağaza. Bunların içinde böyle kaynaşıyoruz. İstanbul'da şıkır şıkır mağazaların içinde gezmek istiyorum ben.
Ya ben seviyorum Çukurova'yı.
Neyini seviyorsun? Zaten yemekleri fevkalade ağır. Benim kolesterolüm var. Ben burada yaşayamam.
E sen hani bayılıyordun buranın yemeklerini anlat anlata bitiremiyordun. Şöyle güzel böyle güzel diye.
Bana saçma sapan bahanelerle gelme Müjgan, yeter. Ben niye senin İstanbul'a gitmek istemediğini çok iyi biliyorum.
Ne?
Korkuyorsun çünkü. İstanbul'a gitmekten korkuyorsun, yeni bir hayat kurmaktan korkuyorsun.
Tamam, korkuyor da olabilirim. Ama ne olur şunu da unutma yani ben burada evlendim. Benim oğlum burada doğdu. Babam burada. Çukurovalıyım yani ben. Biz Çukurovalıyız artık.
Ben Çukurovalı falan değilim. Ben eski İstanbullu bir kadınım. Yeter artık. İstifanı bas, gidiyoruz. Bu kadar. Paramız pulumuz var. Ben sana Şişli'de şahane bir muayenehane açacağım. Harika, zaten işini yapıyorsun, mesleğin var, çok iyi bir doktorsun. Bütün kuyruk olacak herkes kapısında.
Oo, sen zaten her şeye karar vermişsin benim yerime. Nerede çalışacağım, nerede yaşayacağım, ne zaman istifa edeceğim hepsine karar vermişsin. Ben boşa konuşuyorum o zaman.
Evet verdim. Çünkü bugüne kadar senin verdiğin bütün o kararların neticesini gördük. Değil mi?
Hala tamam ya, iyi ki bir haklısın gerçekten. Tamam ama lütfen, lütfen yalvarıyorum artık bari şu gün şunları konuşmayalım ya. Gözünü seveyim ya.
2 günde nasıl Çukurovalı oldu acaba? Çukurovalıymış.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.